Eskişehir'de bir lisede tavan sıvasının düşmesiyle büyük panik yaşandı. Ders sırasında sınıfın tavan sıvasının düşmesi sonucu dört öğrenci hafif yaralandı. Başından hafif yaralanan lise birinci sınıf öğrencisi Mehmet Onur Metin, deprem olduğunu sandığını söyledi. Başında şişlik olduğunu ifade eden Metin, "Sınıfta oturuyorduk. Bir anda kafamıza yukarıdan alçı düştü. Sağlık durumum iyi, sadece kafamda şişlik var. Başka bir şeyim yok. Yanımdaki arkadaşımın da durumu iyi ama diğerlerini bilmiyorum. Daha güvenli bir yer istiyoruz. Bir anda kalkıp direkt dışarı koştum. Deprem olduğunu sandım," dedi. Odunpazarı ilçesi, Yıldıztepe mahallesindeki Yunus Emre Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin en üst katındaki sınıfta ders işlendiği sırada tavan sıvası düştü. Sıralarda oturan dört öğrenci hafif yaralandı. Öğretmenlerin ihbarı üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahalenin ardından öğrencilerden ikisi Yunus Emre Devlet Hastanesi'ne, ikisi de Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi, E S O G Ü,